Bozart'ta Z var oğlum çünkü.
Reis adamın chatine şey yazma.
Oğlum.
What the fuck? Her akşam bura ve...
Aa İreli aldı ağzıma sıçacak. İreli var ya çok fena dövüyor Zed'i.
Kaç K?
Reis gel dans edek.
İreli biliyor mu? İreli diyor muydu sen? İreli falan oynuyorum diyor muydun? Hayır Zed aldın değil mi Kamil'e bak.
Hadi gel dans edek.
Ben
Dans ediyorum oğlum zaten.
La gel oğlum beraber gözükek işte.
Early yazıyor amına koyayım.
Yasuo alsaydım daha kolay öldürürdüm onu da işte Zed aldık. Yasuo da yok oğlum bu çarda. Var mı?
Yaptığın ayıptır ha.
Ha, doğru lan Bozart'ta Yasuo var mı?
Kardeşim niye bize ihanet ettin?
Sözde bir saniye. Bir saniye.
Ha bu arada Ramazan Remzi ile Fiddle vs çar atarken biraz Remzi şey yapıyor.
Sözde
<laughs> Ne yap?
Oğlum kontrol setimi ne alıyor lan?
tam fiddle'a. Tam fiddle'a.
Yani Fiddle'ı böyle şey yaparak oynuyor reis. Böyle sanki kendisi Fiddlestick gibi böyle şeyler çıkartabilir yani sesler VS'de. Yani normal karşıla.
Hadi bakayım. Ye bakayım şunu ya.
Hadi gölgelerin hakimini bir görelim ya. 1 milyon biz Zed'in gücünü bakalım ne yapabilecek.
Lan sen ne zamandır oynamıyorsun
O hiç bayağıdır oynamıyorum ben.
O hiç yandan yememiş ki nereden bilsin?
Biliyorsun da.
Dur, hiç panik yapmaya gerek yok. Bu şu an 5 yük yap, milyondan 5 yük yap bize geldiği zaman ne yapıyor biliyor musun? 2 ota tak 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 ne oluyoruz biliyor musun? Direkt can vuruyor. Çünkü 5 direkt AD'si hızlı vuruyor.
Tamam ha. Orası çocuğu ya.
Bir şey demedim oğlum, ne iddialı ya.
Dojatıyla
Şeye baksana.
Hayır bana hortum
Güzel şey var.
bu adam bizi kesecek ha.
atma.
Bak bunu almış.
Hehe. Hehe.
Ne almış?
Oha adam çok, çok güzel doj atıyor lan.
Hehe.
Kaç numara?
Ha, oraya da gideceğini anladım artık. Bir saattir oraya kadar gidiyor.
Her akşam bot rakı şarap.
GTR dans yapsana.
Keser oğlum bu bizi. Şu an agresif. Nereye gidiyor lan?
Mesaj atayım.
Biz karanlık önümü göremiyorum. Aa! Aa! Aa!
İki level olmadan dalamayız.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Trade'e giremeyiz bunlar.
Direkt musibet bastı bu.
Musibet bastı. Musibet bastığı zaman saldırı gücü artıyor.
Aa!
Yani biliyor İrelia musibet alındığını.
Her akşam Ramazan ve Cihan içtikçe delirir, insan olur. Ramazan kurtar beni bundan ne olursun belki bitsin artık şu serap serap.
Aa, üstüme dalarsa zararlı çıkar her an. Oğlum adam çok güzel şey yaptı lan. Adam çok bayağı zararlı çıktı.
Bayağı zarar.
Ben zararlı çıktım, o değil.
Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Remzi sıkıntı çağırıyor.
Dur!
Oğlum E'si yememesi. E'sini yememem lazım.
Dur!
Dur!
Ulti gelince belki keserim bak.
Remzi sıkıntı çak ya.
Ultiyi beklerim.
Ha?
Evet, doğru.
Remzi sıkıntı çak.
Kanka orada base atma dur!
Oğlum adam çok kaçıyor ya. Biz bu adam
Skill atıyorsun ya.
Kanka orada da base atma!
farm almam lazım oğlum. Adam bizden fazla level alır.
<laughs>
Yok.
Psikolojimi bozdu ya.
Kanka sıçra atacağım.
Bak şimdi ne?
Tamam kanka. E sen at, ben de atacağım.
W.
Tamam işte o yüzden söyleyeyim de. Sonra birden benden Q'yu ignite dediğinde ağlama.
Bu adama dalam var ya, ağzımı sıçar. Şu an bile dalsam ağzımı sıçar.
Kanka orada da base atma dur!
Hayır gel buraya.
Kanka orası hiç base atılacak yerde biliyor musun?
Adama bak, psikolojik rahatsızlıkları var ya.
Nereye?
Ver şunu.
Yaz yaz.
Oğlum orada base mi atılır? Sal orada base atma.
Salvador Dali oğlum ya. Her akşam mutlu.
<laughs> Adamı. Dur devam mı?
Aa!
Devam de.
Aa! Adam!
Bu adam.
Aa! Ignite. Aa!
Kanka FF.
İlk mı?
Şimdi kim yenmiş oldu ben anlamadım.
Ananın ama ne ya.
Next ne oğlum 30 dakika boyunca ben var.
Ben yendim kanka, ilk kanı ben aldım.
Öyle mi oluyor?
<laughs> Adam next diyor Remzi.
Evet, ilk kanı alan kazanıyor kanka. İstiyorsan yine devam edelim.
Neyse alt F4 çektim. Neyse bundan sonra devam edelim.